Hadi abi, göreyim seni, yakala. Kapatın. Yaşa aslan. Kaçar mıydı be?
Hasan, bak burada Hasan. Topu ya. Sağ tarafa, tamam. Çıkar, elinden çıkar topu.
Hadi. Ha? Geliyorsun. Haline bak.
Hadi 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 Mehmet, hadi be. Top altı Mehmet, hadi.
Ay şunun haline bak. Ay ondan bu kadar dert. Ay ne kadar şey. Gene gülüyor. Dolaşma, git çekil el kalkından.
Kimmiş Mekin?
Abim.
Hoş geldin Tekin.
Hoş bulduk anneciğim. Kolay gelsin.
Nasıl geçti? Kahvaltı hazırlayayım mı sana?
Sağ ol anneciğim, acıkmadım. İzin verirsen hemen derse oturacağım. Yarın iki sınav birden var.
Nasıl istersen yavrum. Allah kolaylık versin.
Sağ ol anne.
Hala bitmedi mi oğlum şu gazete? Bakkalda ekmek biterse o zaman sorarım ben sana. Mekin!
Sağır mısın sen oğlum? Ekmek diyorum. Tükenirse babandan yersin dayağı.
Aman be, bıktım dırdırınızdan. Ağız tadıyla bir gazete okuyamayacak mıyız bu evde? Kapıyı aç, ekmek al. Uşağınız mıyım ben sizin?
İnsanın kendi evine hizmet etmesi uşaklık mıdır oğlum? Sanki ekmek parasını sen getiriyormuşsun gibi. Ne olurdu birazcık abine benzeseydin, o olsaydı.
O olsaydı, o olsaydı. Yeter be! İyi ki derslerinden başka bir şey düşünmeyen inekçi bir oğlunuz var. Alın başınıza çalın.
Tekin. Nasıl gidiyor?
İyi anne. Kısmet olursa bitireceğim bu yıl.
İnşallah yavrum. Baban geldi, yemeğini ye sonra devam edersin.
Olur anne. Şu sayfayı bitireyim geliyor.
Gözlüğün mü kırıldı?
Evet anne.
Nerede?
Okul bahçesinde top oynanıyor.
Ne dedin? Ne? Top mu? Demek top ha? Ulan ben seni okula top oynayasın, ayakkabı eskitesin diye mi yolluyorum ha?
Ama baba ben...
Dur! Sıra cevap vermeye gelince dilim bir karış uzar. Bu adam nasıl para kazanıyor, dört nüfuslu bir evi nasıl geçindiriyor diye düşüneceğiniz yerde ha babam masraf kapısı açıyorsunuz. Hiçbir insafsızlığı yok sizin be ha?
Ama bey bir dakika, haksızlık ediyorsun. Tekin çok çalışıyor derslerine.
Tabii çalışacak. İsterse çalışmasın. Hele bu yıl liseyi bitirip üniversiteyi kazanmasın, ben soracağım ona.
Üzülme, hadi gel yemeğini ye oğlum. Gözlüğünü ben yaptırırım. Hadi.
Evet çocuklar, biliyorsunuz son yazılı sınavınız. Yani kırık notlarınızı düzeltmeniz için son fırsat. Hepinizin bunu iyi değerlendireceğinizi umarım. Başarılar dilerim. Hadi bakalım.
Tekin.
Ha?
Nasıl geçti?
Ne? Ne nasıl geçti?
Ne olacak sınav?
Şimdi kontrol ettim, hepsini doğru yapmışım.
Yani ben de.
Evet, sen de.
Yarınki İngilizce sınavında da yardım edersen dudaklarından öpebilirim seni.
Tekin! Ya? Bakıyorum hayallere dalmışsın.
Biraz dinleniyordum baba.
O, tabii tabii, o kadar çok çalışıyorsun ki dinlenmelisin. Bütün gün taş taşıyorsun çünkü. Dalga mı geçiyorsun sen be? Dinleniyormuş. Dinleniyormuş. Nerede yoruldun ki?
Daha ne yapsın ki bey?
Ha?
Koca bir yıl ders çalıştı. Gece demeden, gündüz demeden çalıştı. Dersler biteli şurada 2 gün oldu. Bırak biraz dinlensin çocuk.
Dersler bitti diye sırt üstü yatacak mı yani? Lise bittiyse üniversite sınavları var, ona hazırlansın. Ben küçük beyimi sırt üstü yatsın diye mi dirsek çürütüyorum dairede? Yeter artık be! Yeter! Bıktım sen durmadan hepinizden yeter be! Allah Allah!
Üzülme. Bütün gün işten sıcaktan bunalıyor. Akşam olunca da çatacak yer arıyor.
Ve de hep beni buluyor.
Hadi yat, uyu. İyi geceler.
Anne, seninle bir şey konuşmak istiyorum.
Ne konuşmak istiyorsun?
Cumartesi günü diskoda okulun mezunlar günü kutlanacak.
Gitmek mi istiyorsun?
Hı hı.
Tabii git, hakkın senin.
Ama nasıl olacak bu?
Ne nasıl olacak?
Anne biliyorsun. Hayatımda ben hiç öyle bir yere gitmedim. Nasıl girilir, ne yapılır hiç bilmiyorum. Sonra
Evet.
üstüm başım, bilet parası.
Sen bunları hiç düşünme. Gitmek istiyorsan, ki ben gitmeni çok istiyorum, arkadaşlarınla eğlenmeni istiyorum. Sana yardım ederim. Babanın verdiği mutfak parasından bir miktar arttırıp saklamıştım. Sana borç verebilirim. İş güç sahibi olursan ödersin, tamam mı?
Sen bir meleksin anneciğim.
Ha? Canım yavrum benim.
<laughs> Anneciğim.
Bir tane.